Bizim doğru habere ihtiyacımız var. Bir politikacı olarak ifade. Doğru habere ihtiyacımız var. Bizim sağlıklı ve tutarlı eleştiriye ihtiyacımız var. Biz bazen kendi dünyamızda kendimizi yeteri kadar sorgulayamıyoruz. Bazen hatalarımızı göremiyoruz, yanlışlarımızı göremiyoruz. Hatalarımızı ve yanlışlarımızı bize bildirecek olanlar sizlersiniz. Evet, dört güçten söz ediliyor, söz ediyoruz demokrasilerde: yasama, yargı, yürütme ve medya. Ben bunu dönemin başbakanlarına da söyledim. Anayasa değişikliğinde dördüncü güç olarak medyaya koyalım. Olmadı. Ama olmalı. Politikacıların, özellikle iktidar sahiplerinin en çok eleştiriye ihtiyaç duymaları gerektiğine inanan birisiyim. Çünkü devleti yönetenler bazen hatalarını görmeyebilirler, eksikliklerini görmeyebilirler. Sabah televizyonu izlediğinde, sosyal medyaya baktığında veya gazeteyi açıp okuduğunda eğer ülkenin herhangi bir yerinde bir su borusunun patladığını ancak sabahleyin önce gazeteden öğrenirler veya televizyondan öğrenirler. Oranın il başkanı veya ilçe başkanı telefon açıp ya burada su borusu patladı demez. Veya herhangi bir sosyal sorunu önce gazeteden, televizyondan veya sosyal medyadan politikacı öğrenir. Dolayısıyla gazeteciliğin işlevi yaşayan sorunları iktidar sahiplerine aktaran çok önemli bir organ olduğunu da bizim bilmemiz lazım. Politikacıların bilmesi lazım. O nedenle politikacıların alkışa değil, eleştiriye, sağlıklı ve tutarlı eleştiriye ihtiyacı var. Hatamız var mı? Elbette herkesin hatası olur. Bizim de hatalarımız olabilir. Ama bize hatalarımızı bağımsız olarak bildirecek bir medya olursa aynı hatayı tekrar etmeyiz. Gazetecilik mesleğinin önemine en çok gazeteciler değer verirler. Dolayısıyla gazeteci dediğimiz arkadaşın görevini yapıp yapmadığı veya gazeteci olup olmadığını devletin kurumları değil, bu işi yapan, fiilen bu işi yapan kurumların karar vermesi lazım ve basın kartını vermesi gerekiyor. Bunun olması lazım. Bunun da bağımsız bir kurul tarafından, yine gazetecilerden, duayen gazetecilerden oluşan bağımsız bir kurul oturur, karar verir ve basın kartını vermiş olur. Haberin arkasında durmak, Sonuç alıncaya kadar o haberin arkasını bırakmamak doğru bir tutum değil mi acaba? Haberi yazıyoruz, önemli bir haber, üç gün sonra o haberi herkes unutuyor. İktidar sahipleri alkış isterler, doğrudur. Ama en çok eleştiriye ihtiyaçları var. Sağlıklı eleştiriye ihtiyaçları var. Hatalarını görmeleri açısından. Ama gazeteci tarafsızlığını yitirdiği an, tarafsızlık derken şunu kastedeyim, objektif olmayı yitirdiği andan itibaren, sadece belli bir yeri desteklemek amacıyla haber yapmaya başladığı andan itibaren veya sadece belli bir grubu, kişiyi veya partiyi eleştirmek amacıyla haber yaptığı andan itibaren saygınlık dediğimiz alan yara almaya başlıyor. Ve bunda hepimizin sorumluluğu var.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na.